Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için tarla tarımı yaygın değildir? 1 numara Güney Marmara düz ovalık bir bölge, burada yaygın. 2 numara Taşeli ki Taşeli ve Teke'nin olduğu yarımadalar dağlık ve engebeli, Teke 2 numaralı alan. O yüzden bu alanda makineleşme daha az ve tarla tarımı yerine daha çok küçük alanlar dikkate alınıyor. Bunun yanında 3 numara Konya çevresi düz ovalık ve burada tarlalar oldukça geniş yer kaplıyor. 4 numara Şanlıurfa yine düz ovalık bölgeler geniş yer kaplıyor. Tarla tarımı yaygın. 5 numaralı alanda yine dağlık engebeli olduğu için küçük parçalı tarım alanları var. O yüzden burada da tarla tarımının yaygın olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden 2 ve 5 yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için tarla tarımının yaygın olmadığı alanlar oldu. D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıda verilen haritada Türkiye'deki mısır tarımının dağılışı gösterilmiştir. Bu haritaya göre Türkiye'de illerden hangilerinin toplam mısır üretime katkısı en fazladır? Türkiye'de baktığımızda Adana mısır üretiminde önemli bir ilimizdir ki verilen alanlar içerisine bakarsak bulunduğu yer. Bunun yanında Konya ki artık mısır üretiminde birinci sıraya yerleşti. Burada 2 numaralı Adana'yı almamız gerekiyor. O yüzden 2 olan şıklara bir bakalım. Bunun yanında diğer alan olarak yine hemen yanında bulunan ya da komşusu olan Osmaniye'yi almak mümkün. Ankara'ya baktığımızda o kadar fazla bir üretim göremiyoruz. Sinop'a baktığımızda yine o kadar fazla bir üretim göremiyoruz. Hani diğerlerinde daha fazla bu noktalar 5000 tonu ifade ediyor bir nokta. O yüzden noktaların yoğun olduğu alanları tercih ettik. 2 ve 4 yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'deki doğal yetişme koşulları göz önüne alındığında ürünlerinden hangi ikisinin aynı bölgede yetişmesi daha zordur? Pamuk yaz kuraklığı isteyen bir üründür. Buğday yaz kuraklığı isteyen bir üründür. Çay nemli ve yağışlı alanlarda her mevsim yağış isteyen alanlarda karşımıza çıkmaktadır. Tütün ise kıraç toprakları seven yine kurak alanlarda da karşımıza çıkan bir üründür. Buna göre baktığımızda buğday, pamuk gibi ürünlerle çayın aynı alanda yetişme ihtimali söz konusu olmamakta. Çünkü bunlar yaz kuraklığı istediği için, çay her mevsim yağışlı bir yerde olduğu için bu iki ürünle yani buğday işte çay ya da pamuk çay gibi durumlar kıyaslanamaz. O yüzden doğru cevabımızın 1-3 ya da 2-3 olması gerekir. Şimdi 1-3 olan var mı? 1-3 yok. O zaman 2-3'ü doğru cevap olarak dikkate alacağız. Çünkü dediğimiz gibi bu eşleştirmeler de doğru cevap olacaktı. C şıkkını dikkate almış olduk.
Kışları ılık ve yağışlı, yazları sıcak ve kurak geçen yerlerde önemli endüstriyel tarım ürünleri yetişme olanağı bulur. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen alanlardan hangilerinde bu tür tarım ürünleri yaygındır? Kışların ılık ve yağışlı, yazların sıcak ve kurak geçtiği iklim Akdeniz iklimidir. Buna göre 1 ve 2'de Akdeniz iklimi ve bu alanda yetişen tarım ürünleri endüstriyel değer taşıyan ürünlerin de fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki açıklamadan yola çıkarsak Akdeniz iklimi görülen iki merkez 1 ve 2 oldu. Yani B şıkkını burada doğru cevap olarak aldık. Diğerlerinde ise karasal iklim şartları görülüyor. Özellikle bu alanlarda kışlar daha soğuk geçiyor. İlkbahar yağışları öne çıkıyor. İntansif, modern tarım yöntemi dediğimiz tarım yönteminde doğal koşullara bağımlılık oldukça düşük olduğundan verim yüksektir. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretlenen alanlardan hangilerinde bu tarım metodunun yaygın olduğu söylenemez? Akdeniz, bunun dışında Akdeniz'de tabi sera tarımının yapıldığı alanlar, Çukurova çevresi, bu alanlarda intansif tarım yöntemi uygulanıyor. Güney Marmara'da yine intansif gelişmiş tarım yöntemi uygulanıyor. Ama İç Anadolu'nun büyük bir alanında ve yine Doğu Anadolu'da daha çok ekstansif tarım yöntemleri uygulanıyor. O yüzden 3'ü yani burada uygulanmayan kısımda dikkate aldık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Son yıllarda ayçiçeği yağı tedariğinde yaşanan sorunlara bağlı olarak Türkiye'nin bazı illerinde yağlık ayçiçeği ekimi desteklenecek ürünler listesine eklenmiş, Türkiye Tarım Havzaları Üretim ve Destekleme Modeli kapsamında teşvik edilmiştir. Söz konusu iller arasında aşağıdakilerden hangisinin yer alması beklenmez? Ayçiçeği diğer adıyla güne bakan gün döndü. Güneşlenme isteği olan bir üründür. O yüzden güneşlenme süresinin az olduğu yerlerde yetişme imkanı bulamamakta ya da ekonomik olmamaktadır. O yüzden yazların özellikle yağışlı geçtiği Trabzon'da ve güneşlenme süresinin az olduğu Doğu Karadeniz kıyılarında olan illerde ki bunlardan birisi yine Trabzon, bu alanlarda yetişme imkanı bulamaz ya da tarımsal değeri olmamaktadır. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu.